Türkiye ekonomisinde rüzgar tersine mi dönüyor? Bu hafta açıklanan veriler ve yabancı kredi derecelendirme kuruluşlarından gelen not artışları piyasalarda büyük dönüş heyecanı yarattı. Yabancı yatırımcı yıllar sonra yeniden Türk varlıklarına, yani borsaya ve tahvillere akın etmeye başladı. C D S primleri, yani risk puanımız tarihi dip seviyelere iniyor. Kağıt üzerinde fırtına dinmiş gibi görünüyor. Ancak sokağa indiğimizde tablo biraz daha farklı. Raflardaki fiyat etiketleri hala el yakarken vatandaş makro düzelme benim cebime ne zaman yansıyacak diye soruyor. Enflasyon hızı kesilse de hayat pahalılığı hala bir gerçek.
Ve şimdi önümüzde yılın en kritik virajı var. Aralık ayı ve asgari ücret masası. İş dünyası rekabet gücü derken çalışanlar yaşam maliyeti diyor. Bu makas nasıl kapanacak? Ekonominin kaptanları sabır, tünelin ucu göründü diyor. Peki sen o ışığı görüyor musun? Yoksa hala karanlıkta mısın? Türkiye ekonomisi iki bin yirmi altıya şahlanarak mı yoksa kemer sıkarak mı girecek?